Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veliler görülünce Allah hatırlanır diyor ya, ben de sizi dinlediğimde kendimi Allah'a yakın hissediyorum.
Mesele birbirimize Rabbimizi hatırlatmaktır. Mesele beraber Allah ile beraber olmaktır. Bütün insanların, insanlığın, Ümmeti Muhammed'in derdinin bu olması gerekir. Ne buyurmuştu Hz. Ali Efendimiz? Gerçek dost, sen Allah'ı zikrettikçe sana yardım eden, sen Allah'ı unutunca sana hatırlatandır. Düşman da bunun tersidir. Eğer biri sana Allah'ı unutturuyorsa, sen Allah'ı zikredince unutturmaya çalışıyorsa, sen unutunca, unutasın diye yardım ediyorsa, bu durumda o da gerçek düşman olmuş olur. Bize de düşen Allah'ı hatırlatan dostlar olmaktır. Evet, birbirimize Allah'ı hatırlatan dostlar olmaktır. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, velilerle ilgili ayetler inince, Allah'ın velilerine korku yoktur, onlar mahzun olmazlar. Sahabe soruyor, ya Resulallah veliler nasıl tanınır? Allah dostları nasıl tanınır? Buyurdu ki, onları gördüğünüzde Allah'ı hatırlarsınız. Veliler görülünce nasıl Allah hatırlanıyor? Bu sadece böyle manevi bir hatırlama değildir. O kul Rabbini sevdiği için, Rabbinin hesabını yaptığı için ne olursa olsun, kim ne söylerse söylesin, ne iş yaparsa yapsın ya da ne iş yapılırsa yapılsın, orada Allah'ın hesabını yapıyor. Ne diyor? Evet, Allah böyle emretmiş, Allah bunu böyle seviyor, evet, Allah bunu böyle sevmiyor deyip hayatını yaşadığı için onu görenler, onunla beraber olanlar, onu tanıyanlar bir şey yaptığında karşıdakinin o velinin ne söyleyeceğini biliyor. Ne der? Şimdi biz bunu böyle yaptığımızda ya Allah bunu sever ya Allah bunu sevmez diye bir şey söyler. Dolayısıyla ne oldu? Ona Allah'ı hatırlattı. Allah'ın emrini, Allah'ın hükmünü, Allah'ın sevgisini hatırlatmış oldu. Müminler böyledir, böyle olmalıdır. İnşallah hep beraber böyle olmaya çalışacağız.